Amerika endeksleri, yatırımcıların bugün açıklanacak enflasyon verisi öncesinde temkinli davranması nedeniyle dünü negatif sonlandırdı. Dün gelen Çin tüfe ve üfe verileri, Çin'in deflasyon baskısı altında kaldığını gösterirken, Amerika 10 yıllık ihraçları beklentilere paralel gerçekleşti. Endekslere baktığımızda Dow Jones %0.54, S&P 500 %0.70, Nasdaq %1.17 oranında değer kaybederek günü sonlandırdı. Enerji hisseleri, petrolün son 9 ayın en yüksek seviyesine ulaşması ve Avrupa doğalgazının %28 artmasıyla yükseldi. Megacap teknoloji hisseleri ise baskı altında kaldı. Sektörel olarak baktığımızda Dow Jones endeksinde ham madde %0.96, sanayi %0.32 ve enerji %0.14 oranında değerlenerek en iyi performansı sergilerken IT %1.62, finans %0.92 ve sağlık %0.54 oranında düşerek en kötü performans sergileyen sektörler oldular. S&P 500 endeksinde ise %1.23'le enerji en çok değerlenen sektör olurken onu %0.18'de altyapı ve %0.20 ile gayrimenkul takip etti. IT %1.51 ve iletişim servisleri %1.24 oranında değer kaybederek en çok düşüş yaşayan sektörler oldular. Avrupa endekslerinde alıcılı seyir hakimdi. Euro Stoxx 50 endeksi %0.66, FTSE 100 endeksi %0.8 ve DAX %0.49 oranında değerlenerek günü sonlandırdılar. FTSE 100 endeksinde enerji %2.47 ve sağlık %1.31 oranında değerlenerek en çok primlenen sektörler olurken, takdirsel tüketim %0.35 ve altyapı %0.27 düşüş yaşayarak günü negatif sonlandıran sektörler oldular. DAX endeksinde ise gayrimenkul %3.89 ve iletişim servisleri %1.76 oranında değerlenerek en iyi performansı gösterirken, takdirsel ve temel tüketim sırasıyla %0.56 ve %0.14 değer kaybederek en kötü performansı sergilediler. Dün açıklanan Çin tüfe verisi eksi %0.4 beklentisine karşın eksi %0.3 olarak açıklanırken, üfe verisi eksi %4 beklentisine karşın eksi %4.4 olarak geldi. Bugün piyasalar Amerika ilk işsizlik başvurularını ve tüfe verisini takip edecek. Ekonomik veri takviminin görece zayıf olduğu işlem gününde dolar endeksi yatay harekette 102.40 seviyelerinden işlem görürken G10 para birimleri arasında dengeli bir dağılım hakimdi. Dolar Japon yeni paritesi hafif primle 143.60 seviyelerinden işlem görürken geçtiğimiz hafta Japonya Merkez Bankası'nın getiri eğrisi kontrolünde yaptığı değişiklikten sonra yükseldiği seviyeye tekrar geldi. Euro dolar paritesi ise dolar endeksindeki harekete paralel olarak 1.0980 seviyesinden işlem görürken 1.10 psikolojik sınırı gün içerisinde test edilmesine rağmen güçlü bir şekilde kırılamadı. Norveç kronu G10 para birimleri arasında dolara karşı en çok değer kazanan para birimi olurken dolar Norveç kronu paritesi %0.75 kayıpla 10.19 seviyesinden işlem gördü.
Amerika tahvil getirilerinde görülen yukarı yönlü hareketle beraber altın fiyatlarında da geri çekilme söz konusuydu. Altın yaklaşık 10 dolar kayıpla 1915 dolar seviyesinden işlem görürken 1920 dolar desteğinin altında bir kapanış olması satış baskısının devamını getirebilir. 1900 dolar psikolojik sınırı ise takip edilecek ilk ve en önemli destek noktası olacaktır. Amerika not indirimi ve borçlanma limitinin artırılması sonrasında %4 seviyesinin üzerine çıkan Amerika 10 yıllık tahvil getirisi dün yatay hareketle yine %4 seviyesinin etrafında işlem gördü. 2 yıllık tahvil getirisi ise yaklaşık 5 baz puanlık yukarı hareketle %4.79 seviyesine geldi. Dün Amerika hazinesi 10 yıl vadeli tahvil ihracında yaklaşık 38 milyar dolar borçlanırken ortalama getiri %3.999 oldu. Karşılama oranı ise 2.56 seviyesindeydi. Avrupa 10 yıllıklarında İngiltere dışında hafif kayıplar vardı. Fransa, Almanya ve İtalya 10 yıllık tahvil getirilerinin ortalama 3 baz puan yukarı gittiğini izledik. Türkiye'de ise Euro tahvil piyasaları az da olsa primli seyretti. Salı günü 408 seviyesine kadar yükselen 5 yıllık Türkiye risk primi 406 seviyelerinden işlem görürken hem 10 yıllık hem de 2 yıllık kıymet getirileri yatay hareket etti. 10 yıllık kıymet getirisi %8 seviyesinin hemen üzerinde, 2 yıllık getiri ise %6.75 seviyesinden işlem gördü. Kısa vadeli kıymet likiditesinin çok olması ve talebin kısa vadeye yoğunlaşması, getiri eğrisinin kısa tarafının çok geride kalmasına neden oldu.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.